İbn Abbas radıyallahu anh, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem erkeklerden kadınlaşanlar ile kadınlardan erkekleşenlere lanet etmiş, bunları evinizden çıkarınız buyurmuştur. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem falan kimseyi dışarı çıkardı. Ömer de falan kimseyi dışarı çıkardı demiştir. Açıklama: Kadınlaşma ve erkekleşme iki kısımdır. Birincisi isteyerek karşı cinse benzemeye çalışmadır. Hadiste dile getirilen de budur. İkincisi yaratılışta bazı hormon bozukluğu nedeniyle elde olmayarak benzemedir. Söz konusu yerme ikinci kısım için değildir. Bunların durumu kendi ellerinde olmayan bir husustur. Nitekim bir başka rivayet kadınlara benzemeye çalışan erkeklere ve erkeklere benzemeye çalışan kadınlara lanet etti şeklindedir. Yine bir başka rivayet ise kadın elbisesi giyen erkeklere ve erkek elbisesi giyen kadınlara lanet etti şeklindedir. Bu rivayet kadın ve erkek cinsi arasındaki benzeşmenin giyim kuşamla ilgili görüntüsüne dikkat çekmekte ve hiçbir zorunluluk yokken kadınlar gibi giyinen erkeklere ve erkekler gibi giyinen kadınlara Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin lanet ettiğini belirtmektedir. Rahmet peygamberi olan Efendimizin karşı cinsin giyim kuşamını tercih edenlere lanet etmesi, her şeyden önce kılık kıyafetin öyle sanıldığı kadar basit bir şekilde şekilden ibaret olmadığını, cinsler arasındaki duygusal yapı bozukluğunun giyim kuşam taklidiyle başladığını ya da açığa çıktığını göstermektedir. İslam alimleri ikinci kısımdaki hormon bozukluklarının tedavisinin caiz olduğunu görüşündedirler. Eğer bu kısımdakilerle bilinçli olarak karşı cinse özenti gösterirse birinci kısım gibi değerlendirilir.